Bugün çıkamam. Yani daha doğrusu çıkmama izin vermiyorlar. Bir dakika canım.
Fatma, bizim için de kahvaltı hazırlayalım. Herkes çıkmaya başladı.
Peki.
Rahat konuşmak için bahçeye çıktım. Aslında ben de seni arayacaktım. Beren akşam Ali ile yemeğe çıkıyor. Üstelik herkes seni biliyor ailede. Anlaşılan Beren Ali ile her görüşmesini ailesine söyleyerek onları bu duruma alıştırmaya çalışıyor. Ya bak Şule, ya bu duruma engel olabilecek tek bir kişi var, o da Kerim Bey. Ne yap et akşam gel Kerim Bey'le konuş. Beren'i Ali'den bir tek o uzak tutabilir. Onun dışında bu işin içinden çıkamazsın. Ay ne bileyim söyle işte bir şey. Hamileyim de bir şey de canım. Yahu söylersin, uydurursun bir şeyler.
Nesrin hadi.
Peki geliyorum. Bak benim şimdi kapatmam gerek. Dediğim gibi akşam mutlaka buraya gel ve Kerim Bey'le konuş. Ali'yi çok sevdiğini, Beren'in onun kafasını karıştırdığını söyle. O zaten seni anlayacaktır. Hatta rica edersin onunla konuştuğunu Ali'ye söylemez, tamam mı? Tamam hadi. Hadi telefonlaşırız. Bay bay. Ee, bu salak şimdi kesin gider hamileyim der.
Kim hamile kız?
Kimse değil.
Bana bak sen yine neler karıştırıyorsun.
Anne benim bir şey yaptığım yok. Bak bu sultan kesinlikle ortalığı karıştıracak. Kerim'i bizi evden göndermesi için zorlayacak. Ben de akşamki konuşmalarını engellemek için kargaşa çıkarmaya çalışıyorum.
Vallahi hiçbir şey anlamadım ben, hiç.
Tamam anneciğim sen ayrıntılara takılma, gel biz kahvaltımızı yapalım hadi.
Evladım belki benim de yapabileceğim bir şey vardır, anlat.
Yok anneciğim sen yardım etmezsen daha iyi. Çünkü ne zaman burnunu sokuyorsun o zaman işler daha beter hale geliyor. Hadi.
Ne nankör evlatsın sen be.
Hadi.
Merhaba canım, ben de seni görmeye geliyordum.
Şule sana kaç defa haber vermeden gelme demedim mi?
Ama son zamanlarda hiç görüşemiyoruz. Seni çok özlüyorum, ne yapayım?
Merhaba.
Nasılsın Sinan?
Sağ ol. Babam nerede?
Az önce çıktı, yorgunmuş, eve gidecekmiş. Sinan, kötü bir şey yok değil mi?
Yok abi ya.
Belli ki bir şeye morali bozulmuş.
Şule'cim sen de buraya kadar zahmet etmişsin ama benim hemen çıkmam gerekiyor.
Ya bana on beş dakikanı bile ayıramayacak önemli ne işin var hiç anlamıyorum.
Şule, söz verip de tutmamışım gibi davranma şimdi bana.
Tamam o zaman akşam beraber yemek yiyelim.
Akşama başka bir randevum var. Ben çıkıyorum, tamam? Tamam, asma suratını. Sonra konuşuruz.
Görüşürüz.
Belli. Artık benimle görüşmek istemiyor. Bu akşam Beren'le yiyeceği yemeği söylemediğine göre aralarında kesin bir şeyler başladı. Ali'yi asla sana kaptırmam Beren.
Kerim Bey'in taşeronlarından biriyle anlaştım. Demirlerin ölçülerinde değişiklik yapacaklar. Ama bu arada işleri yavaşlatsınlar diye şantiyede ufak bir kaza ortamı yarattılar. En geç yarın alırsınız haberi. Burak Bey'in yanında mı? Gönderirim çocukları. İsterseniz ben giderim. Eşek kadar adamın bakıcılığı bana mı kaldı yani?
Gel Hasan gel. Hayret, ev ne kadar sessiz.
Sizin ev her zaman sessizdir Kerim.
Ha, sen epeydir uğramadığın için sana öyle gelmiştir şimdi. Yoksa...
Hoş geldiniz Kerim Bey.
Sağ ol Meryem.
Siz de hoş geldiniz Hasan Bey.
Sağ ol Meryem. Görmeyeli nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Uzun zamandır yemeğe gelmiyordunuz.
Aslında yemeklerini çok özledim. Bazen acaba bana da yapıp gönderir mi diye düşünmüyor değilim doğrusu.
Aşk olsun. İstediğiniz zaman istediğiniz yemeği yaparım. Lafı mı olur?
Sağ ol Meryem.
Meryem, yani dinlenmek için en doğru zamanı seçmişiz değil mi? Biz biraz çalışma odasında olacağız. Sonra da havuz başına geçeceğiz, tamam mı?
Tamam Kerim Bey.
Geç Hasan.
Hazır evde kimse yokken havuz bir işe yarasın. Nasıl olsa Selda ve kızlar da yok.
Ya tek bir kelime bile etmedi kadın.
Bence bu konuda biraz daha sabırlı olmalısınız. Siz de görüyorsunuz ki hastalığı oldukça ileri aşamada.
Elbette sabırlı olacağım ama yani sadece de kadının konuşmasını beklememek lazım Selim Bey.
Elbette.
Ben sizden umutla haber bekliyor olacağım.
Selda Hanım hiç merak etmeyin. Attığım her adımdan sizi haberdar edeceğim.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Elbette aklının başında olduğu bir ana denk geleceğim.
Hadi sen inşaatta durma. Dışarı çıkabilirsin. Ben de bir arka tarafı kontrol edip geleceğim.
Tamam.
Kolay gelsin.
Ay, ben Nesrin'i aramayı nasıl unuttum ya? Kıza işe başladığımı bile haber vermedim. Beren Hanım?
Beren Hanım düştü! Ne oldu? Kim düştü? Kim düştü lan?
Anne odamı mahvetmişler. Bütün eşyalarım yerdeydi.
İyi ki silahı sakladık.
Neden silah verip kurtulmadın?
Olmaz öyle şey. O silah bizde olduğu sürece Hazım bu eve gelemez.
Anne, bu adamlar tekrar gelecek.
Gelsinler. Bulamayacaklar ki.
Şu evi satıp kurtulalım ha. Buradan gidelim. Hazım'ın adamları da bir daha bizi bulamasın. Bak bu sefer bize zarar vermediler ama bir dahakine bize zarar verirler.
Bakarız. Ah, çok yoruldum.
Anne, konuşmak istemiyorsun değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.